Arkadaşlar merhaba. Beşiktaş'ın transfer gündemini değerlendirdiğimiz kısa videomuzda sizlerle birlikteyiz. Her şeyden önce videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Beşiktaş transferi bir orta saha takviyesiyle sonlandırmak istiyor. Fransa'dan siyah beyazlara yeni bir orta saha iddiası geldi. L'Equipe, Kartal'ın 23 yaşındaki orta saha Lamine Fomba'yı kiralamak istediğini yazdı. Orta saha takviyesi yapıp transfer defterini kapatacak olan Beşiktaş için son iddia Fransa'dan geldi. Habere göre Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı kazanan Beşiktaş, Nimes'in 23 yaşındaki orta saha oyuncusu Lamine Fomba'yı kiralık olarak kadrosuna katmaya çalışıyor. 1.87 boyundaki Fransız futbolcunun Lig 2'de oynamak istemediği bilgisine de yer verildi. Haberde Fomba transfer döneminin bitmesine saatler kala takımdan ayrılabilir. Beşiktaş 23 yaşındaki oyuncu için bir yıllık kiralık olarak satın alma opsiyonlu teklif yaptığı ifadeleri kullanılırken siyah beyazlı kulübün Fomba konusunda ısrarcı olduğunun altı çizildi. Ancak taraflar arasındaki pazarlıklarda ne kadar bir ücret konuşulduğu bilgisi paylaşılmadı. Fomba bu sezon 6 maçta 2 gol kaydetti. Orta sahadaki diğer aday ise daha önce de gündeme gelen Salih Özcan. Siyah beyazlar genç futbolcuyu satın alma opsiyonuyla kiralamak için harekete geçti. Transfer döneminde kadrosuna tam 10 futbolcu katan Beşiktaş son hamlesini orta saha bölgesine yapmak istiyor. Şampiyonlar Ligi için geniş bir kadro kurmayı planlayan siyah beyazlar orta sahaya takviye yaparak transferi noktalayacak. Beşiktaş bu bölge için ilk olarak Gedson Fernandes gündeme alırken yaşanan olumsuz gelişmelerin ardından rotasını Almanya'ya çevirdi. Fotomaç'ın derlediği habere göre Köln'de forma giyen Türk asıllı Alman futbolcu Salih Özcan'la yeniden temas kuran Kartal, gurbetçi futbolcu için girişimlere başladı. 23 yaşındaki orta sahayı kadrosuna katmak isteyen Beşiktaş'ın Köln'e satın alma opsiyonlu bir kiralama teklifinde bulunduğu ortaya çıktı. Siyah beyazlar geçtiğimiz aylarda Salih Özcan'la ilgilenmiş ancak genç futbolcu kariyerine Bundesliga'da devam etme kararı almıştı. Alman ekibiyle 2023 yılına kadar sözleşmesi bulunan Salih Özcan aynı zamanda Almanya milli takımının alt yaş takımlarında mücadele ediyor. Öte yandan orta saha transferiyle ilgili geçtiğimiz günlerde açıklamalarda bulunan Siyah Beyazlı Kulübü'nün as başkanı Emre Koca da belki bir fırsat transferi olursa gerçekleştiririz demişti. Beşiktaş'ın transfer gündemini değerlendirdiğimiz kısa videomuzun sonuna geldik. Tekrar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.